Tamam. Merhaba arkadaşlar, ben Can. Bugün sizlerle Selin'le beraber Roblox'ta kat oynuyoruz. Hoş geldin Selin.
Hoş bulduk.
Nasılsın, iyi misin, mutlu musun? Dersler nasıl gidiyor?
<laughs> İyiyim, mutluyum. Derslerde iyi gibiyim. Yakında sınavlar falan.
Şaşırmamak lazım. Selin bak, beni öldürme.
Evet.
Ben de seni öldürmeyeceğim.
Tamam.
Arkandayım. Öldürmeyeceğim seni.
Tamam. Öldürürsen ben de seni öldürürüm diyecektim, öldürdüm.
Bir şey diyeceğim. Sen de şey ben miyim?
Hayır.
G V H
Aynı kişi. Aynı, aynen aynı kişi.
Tuf H R diye bir şey değil mi? <laughs> O nasıl adı?
Aynen.
Seni bir alayım. Seni de bir alayım tam kafadan. Şuradan seni de alayım. Öldüm. Çok güzel şeyler aç.
Videom, evet.
Okey. Çok diyelim.
Videom takılıyordu. Dırıt dırıt.
Hmm. Şu kalsın. Şimdi. Aa. Ha, aşağı tarafa geçelim. Bu ne bilmiyorum. Şuraya geç, bunu boş ver. Hah.
Aa, üç level olmuşsun.
Aha. Bu arada üç level oldu.
Ben Aa, ben de otuz üç olmuşum.
<laughs> Güzel. Güldüm ha. Vallahi çok güldüm. Hayır. Ha! Adamı tam öldürüyordum lan.
Ee, bu arada Can uzun zamandır kendi kanalına doğru düzgün bir şey yükleyemiyordu.
Ya. Yapamıyorum, aynen öyle.
Evet.
Şey çünkü işte tabletten çekmek zor ve uygulama bulamıyorum.
Evet. Biz de yakın zamanda bir şey değiştirmeyi düşünüyoruz. Çünkü böyle görüntü kalitesi gerçekten çok kötü. Bundan dolayı özür diliyoruz. Bir de bir şey duyurmak istiyorum. Ee, şu an Can'ın videosunda yayında oldu.
Yes! Double kill!
<laughs> Can'ın video...
Selin, target ben miyim şu anda?
Hayır değilsin. Bir şey diyordum.
Kesin sen.
Hayır değildim. Neyse. Ee, Can'ın videosunda oldu.
Gel gel. Kingdom.
Bizim Can'la ortak bir tane kanalımız var. Lütfen onu ona abone olursanız seviniriz. Çünkü gerçekten hani on tane abonemiz var. Doğru düzgün izlenmemiz yok. Like'ımız yok. Ne bileyim, belki seversiniz veya siz yorumların açık olduğu bu video bulup o videonun altına işte ne e, nasıl diyeyim, ne oynamak istediğinizi, ne yapmamızı istediğinizi yazarsınız. Çünkü gerçekten bir kitleye ulaşmak istiyoruz hani. Ve bunun için bize e, bunları söylerseniz seviniriz. Bunu söylemek istedim. Linki bırakabiliriz.
Linki koyarım ben. Açıklama linkinden oraya da hemencecik abone olabilirsiniz.
<clears throat> Senin öldüğünü gördüm değil mi?
Aga be. Şu daha güzel. Beşinci level'da açıldı. Tamam. Selin yapma. Selin yapma. Selin.
E, yapma diyorsun da yani sen yapıyorsun.
<laughs> Oh. Sen mi öldürdün?
Evet Can.
Siz bittiniz. Oğlum. Pardon, ben bittim.
Öldün değil mi? Senin üstünde zıplıyorum şu an.
Aa, şey. Target öldürdü beni.
Ha. Kötü. Ya şu doğrayan çok
Target öldürdü. Ya oyuncak şeyi almışım.
neyi?
Silah. Ha! Ya hayır. Dur. Shop. Şu silah değiş.
Aa, bu arada Can'ın videosunda ben ilk defa çıkıyorum. Yani siz büyük ihtimal izleyenler beni ilk defa göreceksiniz. Yani e, her YouTuber gibi şunu böyle söylemek istemiyorum ama videoya like atarsanız gerçekten çok seviniriz. Çünkü burada bir yani sonuçta emek var. Hani like atınca mutlu oluyoruz. Sevdiğinizi anlıyoruz.
Evet. Ve daha çok ve hızlı video getirmek istiyoruz.
<laughs> Moralimiz daha yüksek oluyor çünkü.
Aynen. Hızlıca böyle direkt video atıyoruz. Ve öldüm. Selin öldür onu.
Ay öldürdüm.
Öldürdün mü?
Evet.
Aa, sen oldun Target.
Aynen. Şimdi de sensin.
E, ciddi misin?
Evet.
Kaç. Ho! Ya Selin.
Şimdi sen değilsin.
Ayıp ayıp.
Ha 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 ha.
Ayıp.
Aa, bak şu da güzelmiş. Şu fena değilmiş. Şunu alalım da. Bu arada hangi oyunları oynamamızı istiyorsanız söyleyin.
Evet, yani gerçekten sizin sevdiğiniz, ilginizi çeken ve sizi mutlu edecek, sevindirecek, eğlendirecek videolar istiyoruz.
Gelin senle trade yapalım, gel.
Çek. Tamam. Ne istiyorsun?
Şimdi sana ne vereceğim? Vallahi hiçbir şey veremem.
Tamam.
Trade'deyken seni öldürebiliyorlar mı?
Hayır. Yani sanırım.
E beni öldürdüler ama.
Disline'a bastıktan sonra öldürebiliyorlar.
Disline'a basmadan önce öldürdüler. Aga be, adamları öldürelim ya.
Nasıl?
Nedir ya, oyuncak gibi oynuyor bizle. Zıplıyor her...
Ben öldürdüm. <laughs>
Zıplıyor herkes kanguru sanki. Uy, headshot. Uy, double kill. Ya nasıl öldürdü ya? Ya hile var ya, hile hile, kapat kapat. Ha, hile var ya, hile hile. Hile hile. Çok büyük yapmış adamlar.
Yani.
Ya üf. Üf. Ya hile var ya. Oyunda hile kurmuş insanlar. Gelip bizi oynatıyorlar yani. Ayıp ayıp. Bir şey diyeceğim. Şeyin bir tuşu var mı? Mermi değiştirmenin.
Hayır. Bilmiyorum.
Uy, triple kill. Hadi önüme çıkan değil.
Oyunda Agabe diye biri var.
Aa, Selin sensin var ya.
Evet, sende de bensin.
Şu oyunda hızlı koşma yok ya, çok kötü ya. Bu arada içeceğin ne işe yaradığını yazarsanız sevinirim.
Ben öldürdüm seni. Can mı arttırıyor ki?
Bilmiyorum ki ne olduğunu.
Ya ben de uzun zamandır oynamıyorum. Gerçi oyna, gerçekten doğru düzgün oynadığım zamanda da bildiğini sanmıyorum.
Yes, kill.
altı yaşımda falan oynadım herhalde.
Oha.
O kadar da değil. Zaten oyun iki bin on yedide kurulmuş yani, olamaz. Ve iki bin on yedide altı yaşında değil.
Bu arada sen on yaşında mıydın?
Hayır.
Kaç yaşındasın oğlum sen?
Videoda söylenmez böyle şeyler. Ama on yaşında değilim.
<laughs> Herkes zaten benim şeyimi öğrendi. Yaşımı.
Boş ver, söylemeyelim. Bu kanaldakiler bilmiyor.
Headshot.
Bu kanaldakiler bilmiyor.
Yani senin kanalın olan.
Oy! Aga be, adamları öldürdüm.
Ya dur. Aa! Git.
<laughs>
Aa, sen freeze mi aldın? İyi oldu.
Tamam. yedi level olmuşuz. Güzel.
Ben de otuz dört olmuşum. iki dakika sonra maç bitiyor.
Güzel. Ciddi misin?
Evet. Ciddiyim.
Yani ben şeyi ayarlarken maç bitecek. Al bitiyor. iki minute. Hmm.
İnsan göremiyorum ki insan.
Ve bitiyor mu? Mu?
Bilmiyorum. Boş ver.
Abi ben hiç göremedim yalnız.
Aa!
Çapa var ya.
Ne?
Çapa. Onu hiç göremedim ben.
Evet.
Sen gördün mü?
Ha, hayır. Ha, gördüm ben onu.
Gördüm. Aa ben de gördüm. Daha demin öldürdü beni. Hem de senin kullandığın silahla.
Aa.
Yok, ona yakın bir şey işte. Ona benzer bir silah. Birazcık farklı o kadar. Ya öldürün şunu, çıldıracağım. Aa Selin ne haber?
Öldürme lütfen, öldürme. İyi ki öldürme dedim ya.
Demeseydin öl- öldürmeyecektim.
Aha, kesin.
Bak, bak bir daha beni öldürme deyip aa, ona hayatta girmem.
<laughs>
Kendimi tehlikeye atacağım.
Hadi lütfen buna gidelim. This please. This please dedim. Ya bu olmadı.
Olmadı.
Nükleere giremedik. Aga be. Can geçmiş olsun.
İntikamımı böyle alırım işte. <laughs> Double kill.
Hmm.
Kaç elmasım var?
Benim bakayım mı? Dur. altı yüz otuz iki.
Ha.
Senin?
Bayağı var. doksan altı.
Senin kaç?
Şu daha güzel ya.
Senin kaç elmasın var?
doksan altı dedim ya.
Ha pardon duymadım.
Hı. Sence benim silahım güzel mi?
Frozen mı senin silah?
Şu buzlu bir şeyler var ya. Oh.
Evet o Frozen.
Al bu şu.
Tamam. Aynen Freezy, Freezy pardon. Frozen değil.
O headshot, triple kill, quad kill.
Freeze.
Dört kişi öldürdüm ve öldüm.
Headshot.
Ee,
Geçmiş olsun.
<laughs>
Geçmiş olsun.
Aga be, aga be, aga be. Adam beni wrench'le öldürüyor.
Neyle öldürdüm?
Wrench. Ya silah seçmedi ki benimki daha dört saattir. Yes, kill.
Ya.
Kill şu bir. O var ya şu anda sinirim bozuldu ha. Şu güzelmiş bak. Dur. Şuradan. Şu. Aha. dokuz level oldum ve güzel mi? Yorumlara yazın. Şu ilk kilim, şu ikinci kilim. İntikam geliyor. Ya Selin öldürme ya.
Aa sen misin?
Evet, kırmızılı benim.
Yeni almışsın ya.
dokuz level olunca aldım direkt.
Güzel.
Kill.
Sünger Bob seni öldürdü.
Öldüren adam beni de öldürdü ya.
Bir headshot yedirttik. Sen de bana headshot yedirttin.
Headshot. Ben sana vurmadım da ben doğduğumun bile farkında değilim.
Nasıl oluyor? Ben seni headshotladım. Bum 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 bum. Ya. Targetimiz
Şu ilk killimiz. Tamam.
<laughs> Abi targetleri hiç öldüremiyorum.
O daha çok bizi öldürüyor.
Aynen. <laughs> Agabe adamlar.
Hadi be.
Ya öyle isim mi olur ya?
Ne?
Agabe adamlar diye biri var.
Evet, sürekli beni öldürüyor.
Çok sinir oldum adamın adına.
Beni hayatta bulamazsınız. Bak saklambaç olsa beni kulaklardan tanırsanız o kadar.
Kutunun arkasındasın Can, biliyoruz.
Ya niye share screen yapıyorum ki? Ya Selin yapma. Öldüreyim şunu. Yapma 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 yapma. Yes, seni öldürdüm. Hadi hayır.
Öldür. Sen de öldün. Hem de
Çok garip şeyler çıktı. Okey. Shop. Hmm. Buff. Şu güzel. Bunu ekip diyelim. Ekip.
siyahlı mı?
Ha?
Siyahlı.
Daha demin yanından geçtin ha.
Siyahlı olacak. Lan şu Sünger Bob beni sürekli öldürüyor. Ya Sünger Bob'ları ne açık söyleyeyim hiç hiç sevmiyorum artık.
Oh. Troll knife'ım da var artık.
Knife, knife, knife değil.
Sandviçim de bayağı troll. Var ya bende şu anda şey sensin target.
Aa, bana butter, butterfly knife geldi. Taktı.
Selin şu anda sen target'sın bende.
Ne güzel, ne güzel. Bu nerede? Dakika.
Aa öldün.
Ben mi?
Öldün galiba.
Yo.
Ölünce böyle ateşler falan çıkmıyor mu? Kırmızı ateş.
Ben öldüm. Aa, ölmüşüm.
Ya. Ben de seni öldürmüşüm.
Ya ben ne alsam ya?
Ya. Ya sinirlenmeyeceğim. Lorke. Uy double kill.
Ben şurada söyleyeyim.
Abi adam beni nasıl öldürebiliyor? Tamam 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 isyan etmeyeceğim. Ya.
Ne? Ya. Yo.
Üf. Abi ama yeter. Harbi yeter bak.
Aga bir targetim oldu.
Neyse, bu videodan bu kadar yeter bence.
Evet. Videoyu beğendiyseniz like
İzlediğiniz için teşekkürler.
atmayı unutmayın.
Buraya kadar beni dinlediğiniz için de teşekkürler. Kendinize iyi bakın.
Hoşçakalın.
Bay bay.